Galatasaray rekor bir bedelle Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır'ı kadrosuna katmıştı. Uğurcan öncesindeki adaylardan biri ise Inter'den Yann Sommer'di. Torino'yu 5-0 mağlup eden Inter, sonrasında Udinese'ye 2-1 ve Juventus'a 4-3 yenildi. Yani Sommer son 2 haftada tam 6 gol yedi. 11. SIRADALAR Serie A'da 3. hafta tamamlandı. Inter bir galibiyet ve 2 yenilgiyle şu anda 11. sırada yer alıyor. Sezona kabus gibi başladılar. Yann Sommer'in performansı da ciddi şekilde tartışılıyor. 36 yaşındaki eldivenin İtalyan ekibiyle mukavelesi bu sezonun ardından tamamlanacak. Bedelsiz gidecek, yani yeni sözleşme önerilmezse, 2026 yazında istediği takıma bedelsiz bir şekilde gidebilecek. Inter, Galatasaray'la yaşanan pazarlıklarda yüksek bedeller talep etmişti. Bugün için görünen tabloda Sommer'den 1 euro bile kazanamayabilirler. İsviçreli kalecinin durumunu takip eden çok sayıda kulüp bulunuyor.